Tabii seçim öncesinde bu partilerin tamamı aşağı yukarı kongrelerinin olacağı seçim sonrasında belliydi. Burada İYİ Parti elini çabuk tutup kongresini en erken yapan parti ya da yapacak parti oldu. Ve bunu 14 Mayıs'ın hemen ertesinde açıkladı ki Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimi vardı. Bu arada böyle bir aceleye, yani benim önceliğim Cumhurbaşkanlığı seçimi değil, benim önceliğim kendi iç meselem dedi ve kongre kararını o dönemde aldı ve bu konuşulmaya başladı. Şimdi Sayın Akşener seçimden bu yana doğru düzgün herhangi bir açıklama yapmadı ama yarın ya da pazar günü kongrede önemli açıklamaları yapacağı, bu açıklamaların başında da işte seçime, önümüzdeki mahalli idareler seçimine tek başına mı gidecekleri yoksa ittifak olarak mı gidecekleri konusunda açıklamaları yapacağı ve bu kapsamda da ilave bazı şeyler söyleyeceği, bunun içinde de yine seçim değerlendirmesi olacağı yönünde kulis bilgileri var. Şimdi İYİ Parti tabii seçime içinde çalkantılar olan bir parti olduğu için ya da seçimin en başarısız partilerinden birisi olduğu için mahalli idareler seçimine güçlü girmek adına kendi açısından takvimi, kongre takvimini öne aldı. Bu böylece kongresini hemen atlatıp seçimde izleyecekleri stratejiyi de burada belirleyerek muhtemelen ona göre yapacaklar. Ama çünkü İYİ Parti tek başına gireceği bir seçimde çok önemli başarılar elde edemez. Yani 30 civarında belediyesi var herhalde şu anda. Bunun çok fazla artırabileceği yönünde bir şey görünmüyor. Hatta daha da aşağılara gideceği yönünde görüşler var. Dolayısıyla İYİ Parti bir açıdan bakıldığında ittifak olarak seçime gitmesi İYİ Parti'nin yararına olacaktır. Ama geçen 2019'da olduğu gibi ittifaktan hiçbir şey elde edemeyip, yani bir belediye başkanlığı elde edemeden büyük şehirlerde, bırakınız büyük şehri, bir ilçe belediyesi dahi almadan bu süreci atlatması bu sefer seçmen nezdinde olumsuz karşılanacağı için pazarlık payı olarak ittifakı en önce bozan, yani Millet İttifakı'nın dağıldığını en önce ifşa eden parti oldu aşağı yukarı.
Dolayısıyla bu kongreyle birlikte ellerini güçlendirecekler. Cumhuriyet Halk Partisi ile ve Yeşil Sol Parti ile pazarlıklar yapmak suretiyle işte Doğu'da ki bunlar aday göstermeyecekler. Daha doğrusu Yeşil Sol Parti'nin güçlü olduğu yerlerde, diğer yerlerde de Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti artık nasıl bir pazarlık yapar? İşte hep gündeme geliyor Adana'yla Mersin, Ankara'yla İstanbul gibi.
Hı hı.
Bunlar konuşulur, bir sonuca varılır, varılmaz. Bunu zaman gösterecek ama İYİ Parti her halükarda seçim sürecine, pazarlık sürecine eli güçlü olarak gitmek istiyor ve bu konuda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki çalkantılar devam ederken, henüz bir netlik kazanmamışken İYİ Parti net olarak kongresini tamamlamış, yönetimini belirlemiş bir parti olarak Millet İttifakı partileri arasında en önde bir parti olarak kendisini gösterecek. Tabii yarın kongrede karşısına rakip muhtemelen çıkmayacak Sayın Akşener'in. Ama orada muhalif konuşmalar olur mu, olmaz mı?
Yarın göreceğiz detayını.
Yarın bunları göreceğiz. Ama muhtemelen muhalif yöndeki konuşmalar olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama bunu ne kadarına müsamaha gösterirler, ne kadarına müsaade ederler, onu da yine göreceğiz. Ama dediğim gibi İYİ Parti kongreden güçlü bir şekilde çıkıp mahalli liderler seçimine hazırlanmak istiyor Cem Bey.